Herkese merhaba. Fantezi Futbol Türkiye YouTube kanalındayız. Ben Ömer Koca.
Ben ENGİN UÇAR.
Süper Lig on dördüncü hafta inceleme videosuna hoş geldiniz. Bu on dördüncü haftayı incelemeden hemen önce bahsetmem gereken birkaç husus var. Ee, bu videoyu bir salı günü şu an öğle vakti çekiyoruz. Dolayısıyla hafta içi de e, Ziraat Türkiye Kupası var. E, bizden sonra oluşabilecek sakatlıklar olabilir. Takip etmekte fayda var. Muhakkak sitemizdeki komple eksikleri e, hafta içerisinde takip etmeyi unutmayın. Evet, e, haftayı aynı zamanda Kasımpaşa bay geçiyor. Evet, e, Engin, ne yaptın? Geçen hafta ne oldu abi? Yeni haftaya geçmeden bir bahsedelim derecenden, klasmandan.
Geçen hafta gayet güzel geçti. yirmi dokuzuncu sıradan klasman on dördüncülüğüne yükseldim. Ee, yavaş yavaş arabaya doğru yol alıyoruz diye düşünüyorum inşallah, bakalım.
Güzel. Yayın sana uğurlu geldi.
Aynen öyle, aynen öyle.
Çok iyi. Abi ben bir elli sıra geriye attım. Biraz risk aldım ve bunun bedelini ödedim. Ben de şu an yüz yetmiş birdeyim.
Gayet güzel.
Bir teşekkür bölümüm olacak. Ee, öncelikle geçen hafta videomuz dört bin beş yüz izlendi ve ilk videomuzdu. Bu böyle içeriklerin devam etmesi için harika bir motivasyon kaynağı. Çok teşekkür ediyorum buradan herkese. Ee, bir de süper teşekkürle Fantezi Futbol Türkiye YouTube kanalımızda geçen hafta destek olmuş isimler var. Bunlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Bu isimler e, Ömer Onur Güler, Hidayet Koç, Kenan Kılıç, Uğur Kemal Öztürk, Niyazi Mete Gürgan, Fatih Yağız ve Serkan Aydın. Hepsine teker teker teşekkür ediyorum. Engin, sen de hazırsan e, on dördüncü hafta incelememize geçelim.
Başlayalım.
Tamam, hadi bakalım. Bu hafta sana Engin on soru hazırladım ve bundan sonra bu on soru sabit olacak. Tüm haftayı kapsayacak. Ee, iddia ediyorum sorularınızın birçoğuna da cevap bulacaksınız. Yine bulamadıklarınızı yorumlarda sorabilirsiniz. Hemen başlayalım Engin. Birinci sorum, haftanın clean sheet adayı iki kaleci tavsiyesi alacağım senden. Ee, bir de varsa sürpriz veya düşük bütçeli bir kaleci tavsiyesi.
Ee, öncelikle bu on dördüncü haftanın on üçüncü haftaya göre daha kolay olduğunu söyleyebiliriz. Ee, bu hafta da yine sığınılacak liman Fenerbahçe Giresun maçında Fenerbahçe'yi görüyorum. Altay'ı hemen hemen tüm kadromu almayı düşünüyorum. Hatta bazı kadrolarımda bütçeden dolayı tek kaleci olarak bile geçebilirim. Altay'dan sonra önereceğim kaleciler aslında bu hafta için benim için tam clean sheet adayı değil, yarım clean sheet adayı diyebiliriz. Burada ilk olarak, e, Sivas'ın kalecisi Ali Şaşal'ı söyleyebilirim. Ümraniye geçen hafta gösterişli bir galibiyet aldı. Sivasspor'da şu anda düşme hattında, e, puana ihtiyacı var. O yüzden Ali Şaşal dört buçuk milyon bütçesiyle tercih edilebilir. İkinci tercihte yine Beşiktaş-Antalya maçında Beşiktaş gol yeme ihtimali olsa dahi Mert Günok'un dört buçuk milyon bütçesi var. E, sürpriz kaleci olarak tercih edilebilir diye düşünüyorum.
Tamam, ben de ufak bir ekleme yapayım. Ben e, clean sheet'te bu hafta Beşiktaş'a güvenmiyorum aslında. Hem e, gerek şu an e, sakat oyuncularının olması, e, gerek de Antalya'nın Beşiktaş'a biraz ben ters geldiğini düşünüyorum. Örneğin iki bin yirmi ikide şu an Beşiktaş'ın Antalya'ya karşı bir üç puan almışlığı yok. E, bundan ziyade bu eksikleri benim gözümü korkutuyor. Biraz clean sheet'e güvenmiyorum. E, diğer söylediğin isimlere katılıyorum. Ekstra eklemek istediğim şöyle bir düşük bütçeli oyuncu tavsiyesi benim de olursa Bilal olabilir. Ama senin şu cümlene katılıyorum. Banko clean sheet adayı Altay olsa da diğerleri biraz yanında, e, güven olarak sırıtıyor. İkinci soruya geçelim Engin. Haftanın defans tavsiyeleri nelerdir? Ve bu isimlere ek, e, sürpriz bir ikisini de analım istiyorum.
Şimdi geçen hafta videomda değinmiştim. Ben defanslarda bu sezon özellikle clean sheet'ten daha çok gole veya asiste katkı verecek defans oyuncularına yöneliyorum. Beşiktaş'ın gol yeme ihtimali olsa da Rozier ve Masuaku sakat. Tayyip Talha neredeyse bütün duran toplarda ileride oluyor. Tayyip Talha'yı almayı düşünüyorum. Hem de dört buçuk milyon gibi düşük bir bütçesi var. İkinci tercihim Fenerbahçe'den Serdar Aziz olacak. Burada yine Serdar Aziz ve Ferdi Kadıoğlu arasında e, şüpheye düşen oyuncular olacaktır. Benim tercihim Serdar Aziz. Çünkü e, o da duran toplarda ileriye çıkıyor. Üçüncü tercihim e, Karagümrük'ten Caner Erkin olacak. Kornerleri, duran topları kullanıyor. Bir asist görürsek e, şaşırmayız diye düşünüyorum. Dördüncü tercihimde e, şöyle bir durum var. Sivasspor Ümraniye ile oynuyor. E, Sivas'ın sol beki Uğur Çiftçi e, sakat. Haliyle sol bekte Ziya Erdal'ın oynaması banko gibi.
Evet.
Sivas'tan genelde kullanıcıların ya da oyuncuların aklına ilk Gutas geliyor. Ancak Gutas e, bu hafta Fenerbahçe maçında kesik yedi. O yüzden on birde başlamayabilir. Penaltı kullanma ihtimali olduğu için ben sol bekte Ziya Erdal tercihinin bu hafta e, güvenilir bir tercih olabileceğini düşünüyorum. E, zamanında kadroda Max Gradel varken Ziya Erdal'ın penaltı atmışlığı da var.
Evet.
Atsa da atmasa da ben yine e, asist katkısı da alabileceğimizi düşündüğüm için Ziya Erdal'ı kadroma almayı düşünüyorum. Sürpriz tercihlerine geçecek olursam e, Adana Demirspor, Alanyaspor deplasmanına çıkacak. Kevin Rodriguez ceza sahası dışından şutları var. Birinci sürpriz tercihi olabilir. İkinci sürpriz tercihi İstanbulspor Hatay maçında, biliyorsunuz İstanbul'un bir aslında seyirci desteği fazla yok. E, bu hafta da Hatay'da Saba Lobjanidze kesik yedi ve sol açıkta Kaan Kanak oynadı. Kaan Kanak hem düşük bütçeli hem de oyunda e, stoper mevkinde, yani defans mevkinde gözüküyor.
Evet.
O yüzden Kaan Kanak da alınabilir. Son sürpriz tercihim de e, fantazi severler için Onur Bulut. Geçen hafta önermiştik. E, fantezi oyununda defans gözüküyor ve bir asist yapmıştı. E, sosyal lig severler için de Ramazan Civelek. Geçen hafta e, oyuna sonradan girdi ancak golünü atmıştı. E, bu kadar diyebilirim.
Teşekkürler. Ee, benim de eklemek istediğim Beşiktaş'a olan clean sheet'te güvensizliğimi bahsetmiştim ama, e, Tayyip Talha genel klasmanda çok fazla kişi alırsa ben de mecburen almak zorunda kalacağım. E, haricen ben de sürpriz isimlerden aslında Kolkur'a değinmek istiyordum ama geçen hafta kesik yediği için sen de almadın. E, riskli tercih.
Aynen.
Harici, e, Aslında tüm listemi saydın sen de benim. Belki bir şey olabilir. İstanbulspor'un hava zafiyetinden dolayı, hava topu zafiyetinden dolayı e, Burak Öksüz yine sürprizlerde anılabilir. Daha fazla da benim de eklemek istediğim bir şey yok abi. Soru üç. Haftanın orta saha tavsiyeleri nelerdir? Sürpriz puan getirecek birkaç e, oyuncu ihtimali üzerinde de durursak sevinirim.
Şimdi bu hafta biliyorsun Batshuayi kırmızı kart gördüğü için kart cezalısı olacak. Haliyle Giresun maçında oynamayacak. O yüzden e, João Pedro e, on bir başlayacak diye düşünüyorum. Joshua King iyileşti demişlerdi ama Sivas maçında yedek kulübesinde dahi yoktu. E, biliyorsun sosyallik oyununda João Pedro orta saha gözüküyor. Ancak João Pedro biraz ben tutuk gördüm, e, on bir başlamaz diye düşünenler yine klasik tercih İrfan Can Kahveci tercihinde bulunabilirler. İkinci tercihim geçen hafta cezalıydı, artık sahalara dönecek Borini olacak. Karagümrük'ten Borini'yi tercih edebiliriz ama fantezi oyununda bu Borini forvet gözüküyor. O yüzden burada bir e, not olarak düşmek istedim. Üçüncü tercihim Cuma günü kadroları göreceğiz. İlk maç Alanya'dan Demirspor. Onyekuru cezalı. Belhanda penaltı kullanıyor. Biraz daha efektif e, gözükebilir. E, o yüzden Belhanda'dır. Dördüncü tercihim de e, Sivasspor Ümraniye maçından Dia Sabia veya Max Gradel olacak. İkisi Fenerbahçe maçında beraber başladı. E, yine beraber dahi tercih edilebilir. Eğer orta sahada e, beşinci, altıncı tercihleri bulamadıysanız Dia Sabia öncelikli olmak üzere yanına Gradel de eklenebilir diye düşünüyorum. Sürpriz tercihlerime gelecek olursak Hatay'dan e, İstanbul Hatay maçının ben çok gollü geçeceğini düşünüyorum. Hatay'da birinci tercihim e, Saba Lobjanidze olacak. Eğer on bir başlayacağına inanıyorsak. Bayağıdır suskun. Eğer bu maçta on bir başlarsa İstanbulspor defansının arkasına sarkacak ve gol veya asist katkısında bulunacaktır. Eğer Saba Lobjanidze'ye güvenmiyorsanız yine on bir garantisi olan Ruben Rubeiro'ya güvenebiliriz. E, o da attığında iki gol falan atabiliyor. Bu hafta için güzel bir sürpriz tercihi olabilir.
Çok sık şut denemesi yapıyor.
İstanbulspor'dan da yine maçın gollü olacağını düşündüğüm için Etemi tercihinde bulunabiliriz. O da son haftalarda boş geçtiği ma- maç neredeyse yok diyebiliriz. Son olarak da Karagümrük Gaziantep maçında ben Caner'i önerdim. Clean sheet'ten daha çok asiste katkı verebileceği için. Ancak sürpriz olarak Gaziantep'ten Maxim de tercih edilebilir.
Hı?
Maxim genelde böyle çok düşünülmediği haftalarda bir penaltı ya da bir asiste e, katkı verebiliyor.
İş. Evet. Güzel. Abi e, eklemek istediğim sana senin söylediklerine harici olarak ben de Trabzonspor ilk maç oyuncuları göreceğiz.
Evet, aynen öyle.
E, Trabzonspor Ankara, Ankara Gücü maçında ne kadar şu an seçimlerimizde Ankara Gücü'ne oyuncu alacaklar olsa da Trabzon'dan uzak duracaklar çok olsa da belki e, Trezeguet ve Bakasetas'tan sonra yeni orta saha düzeninde böyle belki ah vah dedirtecek böyle iki gollük bir performanslı bir oyuncu çıkabilir. E, oradan bir sürpriz oyuncu gelebilir. Ben de bu tavsiyede bulunayım. Orta sahayı geçelim. Soru dört. Haftanın forvet tavsiyeleri nelerdir? E, sürpriz bir forvet adayın var mı?
Birinci forvet tercihim Batshuayi'nin olmadığı kadroda kesinlikle Valencia olacak. Görüyoruz ki penaltıları da kullanıyor. Ligimizin gol kralı. O yüzden bu hafta bütün kadrolarda olacaktır diye düşünüyorum. İkinci tercihim ben Beşiktaş-Antalya maçının yine çok gollü olacağını düşünüyorum. Beşiktaş'tan Cenk Tosun ve Weghorst birlikte dahi alınabilir. Ee, ben şu anda yani birlikte almaya daha yakınım diyebilirim ama bir kişiyi tercih edecek olsam kesinlikle bu Cenk Tosun olur. Üçüncü tercihim Hatay'dan El Kaabi olacaktır. İstanbul deplasmanına gidiyor. El Kaabi biliyoruz penaltı da kullanıyor. Ee, dördüncü tercihim de Diagne. Geçen hafta sürpriz olarak vermiştim. Bir gol bir asist yaptı. Ee, bir gol bir asistten sonra Pirlo'nun onu keseceğini düşünmüyorum. Ee, Borini ve e, Diagne beraber kadroda olduğunda ben Diagne'nin penaltı kullanacağını düşünüyorum. Ve son tercihim de Sivas Ümraniye maçından Yatabare olacak. Leke James sakat. Forvet'te artık Yatabare neredeyse tüm maçları doksan dakika oynuyor. Ee, sürpriz tercihlerime gelecek olursak, e, dediğin gibi Trabzonspor'da Cuma günü ilk maç kadroları göreceğiz. Bakasetas ve Trezeguet cezalı. Eğer Umut Bozok on birde başlarsa penaltıyı da Umut Bozok'un kullanacağını düşünecek olursak güzel bir sürpriz tercihi olabilir.
Evet.
İkinci sürpriz tercihimiz de e, Adana Demirspor genelde forvetsiz e, kadrolar kuruyor. Ancak bu hafta Onyekuru e, yok, cezalı. E, Zuba'yla da sözleşme feshettiler. O yüzden Cuma günü eğer on birlerde Hasan Balonga'yı görürsek e, kadrolara sürpriz tercih olarak atılabilir. Son sürpriz tercihim de beş buçuk milyon bütçesiyle İstanbulspor'dan Topalli olacaktır. O da Etemi gibi İstanbulspor'u sırtlayan iki oyuncudan biri.
Harika bir portföy oluşturdun. Ağzına sağlık. Ee, gerek hissiyatta gerek kişiler kendi düşünceleriyle bunlar arasından üçlü, dörtlü forvetlerini seçebilirler. Ee, ben e, sadece sana ekstra olarak şunu söyleyebilirim ki bir Beşiktaş olarak söylüyorum. Bence Haji Wright da haftanın sürpriz isimlerinden olabilir. Ee, malum bazen haftalar öyle geçiyor ki o bir gol bile ilaç gibi geliyor.
Aynen.
Evet, geçiyoruz soru beş. Abi kaptan, yedeği, teknik direktör, fantezi boosterlarımız. Şöyle hepsini bağlayalım senden şipşak. Hadi bakalım Engin.
Şimdi ben bu hafta kaptan olarak birinci tercihim Valencia, yedeği ise Cenk Tosun olacak. Her iki oyuncu da hem takımsal olarak takımlar favori hem de takımlarının penaltıcısı. O yüzden bu iki liman aslında klasmanda en çok tercih edilen oyuncular da olacaktır.
Çok iyi.
Teknik direktör tercihimde ise birinci sırada Jorge Jesus, ikinci sırada Şenol Güneş olacak. Aslında bu hafta belki bir takımdan dört fark da gelebilir. Biliyorsun dört fark olursa artı üç puan da gelmiş oluyor.
Evet.
Booster'lara geçecek olursak gol booster'ını Cenk Tosun'da kullanmak istiyorum.
Hı hı.
E, performans booster'ını Fenerbahçe'den Valencia. Asist booster'ını Belhanda'da kullanmak istiyorum. Belhanda bu hafta aslında bayağı bir iş bekliyorum. E, duvar booster'ını en e, clean, clean sheet'e yakın takım Fenerbahçe gördüğüm için Serdar Aziz'den yana kullanmak istiyorum.
Evet.
Fair Play booster'ını da Caner'i mutlaka kadrolarıma alacağım. Biliyorsun biraz agresif kart görme ihtimali var. O yüzden Fair Play booster'ını da Caner Erkin'de kullanmayı düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Soru altı. Çoğunluk şu seçimlere gidecek ama dikkatli olun e, diyebileceğin mücadele e, ya da oyuncu isimleri var mı?
Şimdi bu hafta biliyorsun derbide Galatasaray Beşiktaş'ı iki bir yendi. E, bayağı bir havaya girdi. Icardi de iki golle katkıda bulundu. Bu hafta Galatasaray Başakşehir deplasmanına gidecek. Galatasaray'ın bu getirdiği havayla birlikte özellikle Galatasaraylı oyuncular biraz daha duygularına yenilerek Galatasaray'dan orta saha ve forvet tercihlerine gidebilirler. O kadar gollü geç düşünüyorum. Kazanan tarafın böyle bir golle, yani bir sıfır ya da maçın bir bir biteceğini düşünüyorum. Bu anlamda Galatasaray'dan orta saha veya forvet almaya gerek yok. Eğer tercih edecekseniz tek bir forvet Icardi ile geçebilirsiniz. Başakşehir'e de zaten bulaşmamamız gerektiğini daha önceden söylemiştim. Ee, ikinci uzak durulması gereken şey ise Cuma sendromu. Genelde oyuncular Cuma günü kadroları gördükten sonra takımlarını Cuma günü ağırlıklı doldurmayı tercih ediyor. Bu hafta da Cuma günü hem Alanya Adana Demir hem de Ankara Gücü Trabzonspor maçlarını göreceğiz. Ben bu maçlardan bir artı bir, yani maksimum iki ya da üç oyuncu alınması gerektiğini, e, biraz daha cumartesi pazar günlerine doğru yönelilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Harika. Soru yedi. Her mevkide e, ayrı ayrı değindik ama e, ben yine senden sürpriz puan getirecek, fark yaratacak şöyle ufak bir liste istiyorum. Hatta her mevkiden en güvendiğin şöyle bir favori sürprizin alabilirsek çok güzel olur Engin.
Tamam. E, ben kaleden düşük bütçesiyle Ali Şaşal'ı öneriyorum sürpriz olarak.
Tamam.
E, defanstan eğer Kaan Kanak'ın oynayacağını düşünüyorsanız Kaan Kanak da düşük bütçesiyle tercih edilebilir. Out of position'da oynuyor. Yani defans gözüküyor ama son maçta sol açık olarak oynadı. E, orta sahadan İstanbulspor Hatay maçının gollü geçeceğini düşündüğüm için Etemi'yi önerebilirim. Zaten İstanbulspor dediğimizde aklımıza gelen iki oyuncudan biri. Forvet'ten de Hasan Bolonga genelde böyle bu tarz Adana Demirspor'un çok düşünülmediği, deplasmanda oynadığı maçlarda penaltı kullanma ihtimali de olduğu için e, bir gol, bir gol, bir asist ya da iki gol katkısı verebiliyor. Bu hafta Forvet'ten sürpriz tercihim de Hasan Bolonga olacaktır.
Güzel. Engin, böyle çok bana ekleme fırsatı vermiyorsun. Çünkü gerçekten <laughs> beni de aynı zamanda aradan çıkarmış oluyorsun. Tüm söyleyeceklerime değindin abi. Evet, soru kaçta kaldı? <laughs> Kaçta kaldık abi?
Soru se- soru sekiz. Her kadroda olur.
Ha, soru sekiz. Evet. Soru sekiz. Bu hafta her kadroma koyarım. Ee, bunlar seçim kombinasyonlarımın değişmeyecek e, iskeletini oluşturan oyuncular. Diyeceğin oyuncular abi. Hadi bakalım.
Şimdi ben kalede her kadromda mutlaka Altay'ı alacağım. Çünkü kale çok önemli.
Güzel.
Geçen hafta da bunu gördük. Bütün kaleciler patladı ve clean sheet getiren tek kaleci Altay oldu. Ve Altay alanları bayağı bir ileri attı.
Takdir ediyorum seni. Ben o konuda sana katılmıyordum. Haftanın da tek clean sheet'i o yani.
Bu kadar şey olmaz ya. Bozulmaz insan. Çok fena bozdun. <laughs>
Beni, beni, beni aslında bayağı bir ileri, yani bu hafta beni ileri atan tercih de Altay tercihi oldu.
Evet, değil mi?
Klasmanda çok tercih edilmemişti. Güzel oldu.
Evet.
E, defanstan ise Tayyip Talha düşük bütçesiyle ve e, Caner mutlaka bu iki oyuncu tüm kadrolarında olacaktır. Hatta üçüncü olarak Serdar Aziz'i de söyleyebilirim.
Evet.
E, orta sahadan Belhanda ve Dia Sabia tüm kadrolarında yer alacaktır. E, Forvet'ten ise Valencia ve Cenk Tosun'u yine tüm kadrolarıma alacağım. Yani bu yedi oyuncu e, bu hafta kuracağım tüm kadrolarda yer alacak. Mevkisel olarak e, farklı farklı sürpriz tercihlerine gideceğim.
Güzel. Tamam. Soru dokuz. Haftanın en favori takımı nedir? Bu takımdan sosyal ligde işte nasıl bir dörtlü veya fantazide ise nasıl bir üçlü kombinasyona, seçime gidebiliriz? Aslında bu sorunun Batshuayi kırım cezalı duruma düşmeseydi bu soru sanki daha çok değer kazanacaktı mesela. Ama buyur, yine bir seni dinleyelim.
Şimdi şöyle, e, Batshuayi cezalı olduğu için aslında favori, en favori takım Fenerbahçe. Giresun maçında Fenerbahçe diyeceğiz.
Hı hı.
Bundan dolayı teknik direktör tercihimizi de e, Jorge Jesus'tan yana kullanmıştık. E, eğer bir dörtleme yapacak olursak kaleye Altay, defansa Serdar Aziz, orta sahaya eğer banko oynasın istiyorsanız İrfan Can, biraz riske girmek istiyorum diyorsanız João Pedro, e, forvetten de Valencia tercihi yapılabilir. Eğer fantezide bir üçleme yapacak olursak orta saha tercihini çıkartabiliriz. Yani Altay, Serdar ve Valencia şeklinde geçebiliriz diye düşünüyorum.
Evet, soru on. Benim sormadığım, senin eklemek istediğin herhangi bir şey var mı? Engin, biliyorsun artık hep bu sabit. Soru onda mikrofon sende.
Ee, ben geçen hafta biliyorsun kalecilerin de kaptan yapılabileceğini söylemiştim. Eğer Altay'ı kaptan yapanlar varsa on çarpı ikiden yirmi puan aldı ve zorlu bir hafta ilaç gibi gelmişti. Bu hafta da aslında rozet konusuna değinmek istiyorum. Ee, genel klasman oynayan arkadaşlar için aslında rozet mevzusu çok önemli. Biliyorsun bu sezon teke tek rozetlerine altı puan, diğer rozetlerin çoğuna ise üç puan veriliyor. Biz bu oyunu oynadığımızda orta sahadan ya da forvetten aldığımız bir oyuncu asist yaptığında üç puan getiriyor ve seviniyoruz. Ama örneğin bir tilki rozetini bu kadar fazla önemsemiyoruz. Eğer klasmanda oynayan arkadaşların kadrolarını da bu anlamda tilki rozeti, işte gol yağmuru rozeti ya da maestro rozetlerini e, göz önünde bulunduracak şekilde kurmalarını şiddetle tavsiye ediyorum.
Evet.
Bir örnek vermem gerekirse geçen hafta benim takımım üç asiste kaldı. Antalya'dan kaleye Bünyamin yerine Veysel'i alsaydım hem golden dolayı dört puan hem de rozetten dolayı üç puan, yani yedi puan fazla alacaktım.
Evet.
Klasmanda kendimi ilk ona atmış olacaktım. Rozet bu kadar önemli diyebilirim Ömer.
Güzel. Var mı başka eklemek istediğin bir şey?
Bu kadar. İzledikleri için teşekkür ediyorum herkese.
Ben de teşekkür ediyorum. Ee, aslında bir geçen hafta tutturduklarına değinecektim ama abi çok uzun sürecek. Gerçekten e, çok klas, çok spesifik böyle seçimler tutturdukları ne oldu? Ben teşekkür ediyorum. Ee, başka da söylemek istediğim bir şey yoksa bence haftayı bitirelim.
Bitirelim. Ee, son olarak şunu söyleyeyim. Attığınız gol yediğiniz offside olsun. Herkese bol şanslar diliyorum.
Bol şanslar.